Bitlis TV ekranlarından herkese iyi akşamlar. Bugün 4 Ağustos günlerden salı. Günün önemli gelişmelerini aktarmak üzere karşınızdayız. Türkiye'nin tek ısıl pil geliştirici ve üreticisi olan TÜBİTAK bu ürünlerin tüm süreçlerini bir bütün olarak üstleniyor.
Önemin farkında.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Türkiye bir yandan yurt içinde terörle mücadele etkin şekilde yürütürken Irak, Suriye, Libya ve Doğu Akdeniz gibi sıcak bölgelerde hak ve menfaatlerini korumaktan çekinmiyor.
Türk standartları enstitüsü bakanlıkça yürüttüğümüz çalışmaların sac ayaklarından bir tanesini oluşturuyor. Bir yandan sanayimizin standartlara uygun ürünlerle küresel pazarlara girmesini sağlarken, diğer yandan uluslararası standartların hazırlanması sürecinde gün geçtikçe etkinliğini arttırıyor.
Türk savunma sanayisinin yerli ve milli teknolojileri de sahadaki Mehmetçik ile birlikte Türkiye'nin caydırıcı gücünü çarpan etkisiyle arttırıyor. Savunma sanayisinde çok göz önünde olmayan ancak stratejik önem taşıyan ısıl piller birçok savunma sanayi ürününde temel güç kaynağı olarak kullanılabiliyor ve dünyada birkaç ülke tarafından üretiliyor.
Yine ülkemizin uygunluk değerlendirme alanında ihtiyaç duyduğu sertifikasyon, muayene, gözetim ve test hizmetlerini de bu kurumumuz veriyor.
Türkiye'nin tek ısıl pil geliştirici ve üreticisi olan TÜBİTAK Savunma Sanayi Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü bu kritik ürünlerin Ar-Ge'sinden tasarımına, her türlü testinden üretimine kadar tüm süreçleri bir bütün olarak üstleniyor.
Tüm bunlarla birlikte pandemi sürecinde TCE ile piyasalara doğrudan dokunan ve üretimini sürekliliği teşvik eden kritik adımlar attık.
Açıklamada değerlendirmelerine yer verilen Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, TÜBİTAK SAGE'nin 2002'de ısıl pil teknolojisini geliştirme çalışmalarına başladığını belirterek şu ana kadar farklı teknik özelliklere sahip yaklaşık 250 ısıl pil tasarımı yapıldı.
Geçtiğimiz 4 aylık dönemde kurum çalışanlarımız gecesini gündüzlerine kattı. Yapılan özverili çalışmalar sayesinde piyasanın ihtiyaç duyduğu alanlarda çok hızlı alternatifler geliştirildi.
Bunların 38'i üretilerek uluslararası askeri standartlara uygun olarak kalifiye edildi ifadelerini kullandı.
Bunlara kısaca değinmek istiyorum. Yıkanabilir bez üniteler için kriterler belirledik.
Üretilen ısıl pillerin TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen sistemlerin dışında diğer savunma sanayi kuruluşları tarafından geliştirilen milli sistemlerde ve sivil havacılık sektöründe de kullandığını vurgulayan Varank, SAGE'de geliştirilen ısıl pillerle Türk savunma sanayisinde bu konudaki yurt dışı bağımlılık tamamen ortadan kalkmıştır değerlendirmesinde bulundu.
Tasarımdan üretime, istasyon ve testlerinden kullanım sonrası imhaya kadar tüm aşamaları yazılı hale getirdik. Böylece yıkanabilir bez baskıdan kullanıma alternatif kalite belgeleri vermeye başladık. Şimdiye kadar 411 firma güvenli üretim belgesi alırken hizmetler sektöründe de 109 firma güvenli hizmet belgelerini teslim aldı.
Varank, SAGE'nin yurt içi teslimatlarının yanı sıra birçok ülkeye 2012 yılından itibaren ısıl pil ihracatı yaptığına dikkat çekerek şunları kaydetti.
Bu çalışmaların sahadaki karşılığını görmek bizler açısından gerçekten memnuniyet verici.
Bu ülkeler arasında Almanya, Ukrayna, Brezilya ve Suudi Arabistan var. Isıl pil büyük ihracat potansiyeline sahip.
Belgeyi alan firmalardan ciddi geri dönüşler ve teşekkür mesajları alıyoruz.
Hatta yakın zamanda Almanya'dan sonra bir Avrupa Birliği ülkesinden daha ön sipariş aldık.
Bize söyledikleri ilk şey, bu belge sayesinde çalışanlarımıza büyük bir güven duygusu oluştu.
Önemli bir sözleşmeye imza aşamasındayız. Güçlü rakiplerimiz arasından sıyrılarak bu ön siparişi almamız oldukça mühim.
Türkiye İstatistik Kurumu 2020 yılı Temmuz ayı enflasyon oranlarını açıkladı.
TÜİK Temmuz ayı tüketici enflasyonunu açıkladı. TÜFE'de 2020 yılı Temmuz ayında bir önceki aya göre %0,58, bir önceki yılın Aralık ayına göre %6,37, bir önceki yılın aynı ayına göre %11,76 gerçekleşti. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Temmuz ayı itibariyle 12 aylık ortalamalar dikkate alındığında tüketici fiyatları %11,51, yurt içi üretici fiyatları %6,81 arttı.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Temmuz ayı yurt içi turlardaki fiyat artışını %10,88 yumurta, %9,4 ile LBK ücreti izledi. Temmuz'da fiyatı en çok artış gösteren diğer ürünler arasında %9,37 ile genç odası takımı, %7,42 ile yemek odası takımı, %7,1 ile kıvırcık, %6,95 ile elma, %6,78 ile altın yer aldı. Geçen ay en fazla fiyat düşüşü ise %37,78 ile taze fasulyede gerçekleşti. Bunu %35,28 ile kabak, %30,85 ile patlıcan, %29,64 ile salatalık, %24,61 ile kiraz izledi.
Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca son 24 saatlik koronavirüs tablosunu açıkladı ve bazı değerlendirmelerde bulundu.
Türkiye son 24 saatlik koronavirüs tablosu. Toplam test sayısı 4.927.217. Toplam hasta sayısı 233.851. Toplam vefat sayısı 5747. Hastalarda zatürre oranı %8,4. Ağır hasta sayısı 580. Toplam iyileşen hasta sayısı 217.497. Son 24 saatlik test sayısı 41.301. Son 24 saatlik hasta sayısı 995. Son 24 saatlik vefat sayısı 19. Son 24 saatlik iyileşen sayısı 1003. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'nın sosyal medyada yaptığı açıklamada bayram kutlamalarında tatil yerlerinde salgın faktörü ne yazık ki yeterince dikkate alınmadı. Daha önce bazı illerle sınırlı olan vaka artışlarının önümüzdeki günlerde ülke geneline yayılmasından endişe duyuyoruz. Tedbirde güç birliğine ihtiyacımız var dedi.
Türkiye ve Azerbaycan'ın hava ve kara kuvvetlerinin katılımıyla yapılan tatbikatlar iki ülke arasındaki askeri ilişkiyi güçlendiriyor.
Azerbaycanlı siyasetçiler muhabirlere yaptıkları açıklamada iki ülkenin hava ve kara kuvvetlerinin katılımıyla yapılan tatbikatın iki ülke arasındaki askeri ilişkilerin daha ileriye taşınmasında temel oluşturduğu görüşünde hemfikir.
Komanda məntəqələrinin idarəetmə sistemləri vasitəsilə qoşunların fasilə.
Azerbaycan Milli Meclisi Başkan Yardımcısı Adil Aliyev, iki kardeş ülkenin tatbikatının bölgede ilgi uyandırdığını ve yakından takip edildiğini söyledi. Tatbikatın Ermenistan'ın 12 Temmuz'da gerçekleştirdiği saldırıların hemen sonrasında yapılmasının NATO'nun en güçlü ordularından Türk ordusunun Azerbaycan askeri desteğinin açık göstergesi olduğunu vurgulayan Aliyev, Ermenistan, Türkiye ve Azerbaycan'ın ortak tatbikat gerçekleştirmesinden tedirgin. Koordineli hareket ve tecrübe paylaşımı iki kardeş ordunun gücüne güç katıyor dedi. Aliyev, Ermenistan'ın provokasyonlarının ardından Türkiye'nin gösterdiği tepkinin ve Azerbaycan'ın haklı tutumunun en üst düzeyden savunulmasının iki ülkenin bir millet iki devlet olmasının açık örneğini teşkil ettiğinin altını çizdi.
Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nden Profesör Doktor Gülsün Akdemir Evrendilek, Türkiye'nin pandemi sürecine ilişkin bazı açıklamalarda bulundu.
İşaretli ürünlerin üretim hacminin artırılmasını sağlamalıyız.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Gülsün Akdemir Evrendilek, Türkiye'nin pandemi sürecindeki en büyük şansı çoğu tarımsal ürünün bu ülkede yetişiyor olması.
Bir. İkincisi, üretim hacmi artan bu ürünlerin gerçekten hani farklı yörelerdeki ya da farklı coğrafyalardaki, Türkiye üzerinde konuşuyoruz, tüketiciye ulaşımının
Her ilin kendine has ürünü var, kendi kendine yetecek bir ülkeyiz.
sağlanmak zorundayız. Şimdi genellikle coğrafi işaretli ürünlerimiz, işte demin söylemiştik, işte Malatya kayısısı olsun, Antep baklavası olsun, Beypazarı kurusu olsun.
Bizde bu imkan ve potansiyel mevcut dedi. Evrendilek muhabirlere Türkiye'nin yeni tip koronavirüs sürecini tarımsal gücü ve potansiyeliyle en sağlıklı şekilde atlatan ülkelerden biri olduğunu söyledi.
Bunlar belirli o coğrafyaya özgü ürünler. Ya mahreç işareti almışlardır, ya menşe işareti almışlardır ya da coğrafi işareti almışlardır. Ama ne olursa olsun genelde Türkiye'deki uygulama hani o ürünün o coğrafyada yetiştirilmesine yönelik. Birkaç peynir ürünleri dışında genelde bu böyle. Dolayısıyla üretildiği coğrafyadan farklı yerlere satışının, dağıtımının ve tüketici ulaşımının sağlanması gerekir. Pandemi sürecini biz aslında çoğu ülkeye göre çok daha sağlıklı bir şekilde atlattık. Yani çok çok büyük ülkelerde çok daha büyük sıkıntı oldu. Bizdeki temel sıkıntı ise tarım ürünlerinin dağıtımında bir süre bir problem yaşandı. Yani üreticinin elinde bazı ürünler kaldı. Tüketici bazı ürünlere ulaşmada biraz daha geç ulaştı. Fiyat artışı olarak yansıdı bize tüketiciye. Şimdi buradaki belirli bir açık olduğu ortada. Dolayısıyla coğrafi işaretler özellikle küçük illerde, küçük üreticilere belirli bir fırsat tanıdı. Eğer biz coğrafi işaretli ürünlerin üretim hacmini arttırabilirsek, bu ürünlerin tanıtımını yapabilirsek, bu ürünlerin tüketiciye ulaşımını, hani belki klasik dağıtım ağlarıyla, belki online olarak ya da farklı şekillerde bir dağıtım modeli oluşturabilirsek bence hem bu üretici açısından hem de tüketici açısından avantajlı bir duruma dönüşebilir. Türkiye'de mutlaka hani coğrafi işaretlerin değil sadece tarımsal ürünlerin üreticiden tüketiciye ulaşması konusunda belli aşamada tıkanıklıklar, sıkıntılar yaşanmıştır. Dolayısıyla inşallah böyle bir durum ikinci bir kez yaşanmaz ama ikinci bir kez yaşandığı zaman ülke olarak yapmamız gereken şey şu: biz tarımsal ürünlerimizin üretim hacmini arttırmalıyız. İkincisi, üretim hacmi artmış olan bu ürünlerin tüketiciye ulaşana kadar muhafaza kanallarını ya da muhafazasını sağlayacak altyapıyı oluşturmalıyız. Bugün mesela taze meyve sebzeler çok çabuk bozulan ürünler. Belki tahıl açısından baktığın zaman tahıllar öyle değil ama taze meyve sebzeler mutlaka tüketiciye ulaşana kadar ya da diyelim ki herhangi yine bir pandemi oldu, dağıtım hattında sıkıntılar yaşandı. Bunların muhafazasını sağlayacak soğuk hava depoları olabilir, efendim kurutma üniteleri olabilir ya da diğer bir yarı mamul veya mamul haline dönüştürebilecek altyapıların oluşturulması lazım. Çünkü bizim ülkemiz doğusundan batısına birçok, hiçbir ülkede olmadığı kadar Zengin bir coğrafi ürüne sahip. Yani bugün bakın her ilin kendine özgü mutlaka meyvesi, sebzesi, tahılı, baklagili ürünü, yani işte süt ürünü, et ürünü, her şeyi var. Dolayısıyla kendi kendine yetebilecek bir durumda ülke. Bunların üretiminin arttırılması, gerekli teşviklerin yapılması, pazarlama ağının genişletilmesi aslında bir daha böyle bir sıkıntı yaşandığı zaman bizim sorunlarımızın çoğunun çözümü demek bence. 20.
Yani evet.
yüzyılda bir virüsün ortaya çıkabileceği ve gerçekten tüm dünyayı etkisi altına alıp bütün üretim hatlarını, hani sadece tarımsal üretim değil, bütün üretim hatlarını ve bütün hayatı durdurabileceğini. Hani önümüzdeki yıllarda başka şeyler de olabilir.
Evet.
Daha ciddi boyutları da olabilir. Dolayısıyla tabii sanayideki üretimin temeli de tarımdaki üretimdir. Yani tarımsal üretiminizi yeterli bir miktarda yapmazsanız sanayi olarak da zaten sıkıntıya düşersiniz. Türkiye olarak yapacağımız şey, bizim topraklarımızda her ürün yetişiyor.
Anadolu sonuçta.
Anadolu'da her ürün yetişiyor. Meyvesinden sebzesine, çayından bitkisine her şeyimiz yetişiyor biliyor. Biz zaten belirli tarımsal ürün üretimi yapıldığı coğrafyalar belli. Bu üretimi arttırmalıyız ve gerçekten sağlıklı ürünler üretmeliyiz. Yani Türkiye'nin en büyük şansı çoğu tarımsal ürünün bu ülkede üretiliyor olmasıydı aslında pandemideki.
Ardahan'ın Tellioğlu'nda meydana gelen sele kapılan dana bir süre sürüklendikten sonra sudan çıkmayı başardı.
Ardahan'da etkili olan sağanak sonrası meydana gelen sele kapılarak bir süre sürüklenen dananın sudan çıkma mücadelesi cep telefonu kamerasına yansıdı. Göle ilçesine bağlı Tellioğlu köyünde meydana gelen sele kapılan dana bir süre sürüklendikten sonra sudan çıkmayı başardı. Suya kapılan hayvanı cep telefonu kamerasıyla görüntüleyen Erdem Yıldız, muhabirlere sağanağın köylerinde hayatı olumsuz etkilediğini söyledi.
Tam şu alana geldiğimde selin buradan geldiğini gördüm ve köyümüzün buzağı sürüsünü şu alanda gördüm. Ve o anda bir tanesini sel kaptı. Ben hemen telefonu çıkarıp kaydettim. Tekrar şu mevkiden buzağı çıktı. Diğer buzağlara da müdahale ederek onları tekrar temiz bir yerden.
Sağlık Müdürlüğü'nde memur olarak görev yapan Gülümser Doğan, muhabirlere pandemi sürecinin çok ağır geçtiğini söyledi.
Kırklareli'nde yeni tip koronavirüse yakalanıp hastanede tedavi gördükten sonra sağlıklarına kavuşan Gülümser ve Şaban Doğan çifti yaşadıkları zorlu süreci anlattı. Kırklareli Sağlık Müdürlüğü'nde memur olarak görev yapan Gülümser Doğan, muhabirlere sürecin çok ağır geçtiğini söyledi.
Covid rahatsızlığı geçirmiş bir kişiyim.
27 Mart'ta bu hastalığa tutuldum. Saat 11 civarı, 27 Mart Cuma, 11 civarı yüksek ateş. 40 derece ateş başladı. O gece evde geçirdim ateşlenme kısmını. İlaç almamam gerektiğini biliyordum. Herhangi bir ilaç almadım. Herhangi bir ağrı kesici ya da griple ilgili bir ilaç almadım. O geceyi evde geçirdik ama sabah 6'ya kadar 40 derece ateşti. 6'da 38'lere başladı düşmeye ateşim. Sabah 9 gibi eşimle birlikte hastaneye gittik. Hastanede zaten Covid muayenesinde bütün bulgular sende, tamamen yaşıyorsunuz dediler. Yüksek ateş var, halsizlik var. Ondan sonra tetkik yapıldı. Kan tahlili temiz çıktı. Tomografi çekildi. Tomografim de temiz çıktı, ciğere inmemiş. Boğaz sürüntüsü ertesi güne kaldı. Akşamüstü 6'ya kadar hastanedeydik. Eve geldim. O gece tekrar yüksek ateş evde. Sabaha kadar. Zaten sabah haber geldi. Sürüntü testim pozitif çıkmış. Hastaneye yatışım oldu. Saat 3 gibi falan hastaneye yatışım oldu. Ondan sonraki süreç çok berbat. Hastaneye yattıktan sonra aldığınız ilaçlar da sizi çok berbat ediyor. Çünkü bağırsak sistemini bozuyor, mide bulantısı, aşırı derecede bir mide bulantısı oluyor. Hiçbir şey yiyemiyorsunuz. Ağızda müthiş derecede bir kuruluk, dudaklar patır patır patlıyor. Böyle havale geçirir gibi, yani yüksek ateş berbat ediyor ağzını. Vücudunda şiddetli derecede ağrı. Ben de baş ağrısı yaşamadım ama müthiş derecede göz. 2 gün ben gözlerimi açamadım. Şiddetli derecede yanması oldu gözlerimin, ağrısı oldu şiddetli, ensede çok şiddetli ağrı. Sırt bölgesinde ağrı vardı. Tamamen o sırtınızda ağrı oturuyor. Şu kol kaslarınızda ve şu bacak kaslarınızda. Oraları dövülmüş gibi, yani bir trafik kazası geçirmiş gibisiniz. Ben 2 tane doğum yaptım. Böyle bir ağrı yaşamadım. Artı bu bir grip değil. Kesinlikle grip değil. Grip ağrısı gibi bir şey yaşamıyorsunuz. Bütün parmak uçlarınıza varıncaya kadar tüm eklemleriniz ağrıyor. 6 gün boyunca tedavi gördüm. Kötü bir süreçti. Odaya kimse girmiyor. Yemeği bile sadece kapıya vuruyorlar. Yemek diyorlar. Kimse sizinle muhatap olmuyor. Yapayalnızsınız. Psikolojisi gerçekten çok kötü oluyor insanın psikolojisi. Sadece bu beni süründürecek ama atlatacağım ben bunu dedim. 6 gün boyunca da bunu yaşadım. Eve geldik. 14 gün boyunca karantinadaydım. Mutfağım ayrıydı, banyom ayrıydı. Sağ olsun kızım var, o hizmetimi yaptı. Her şeyi ayırarak yaptı hizmetimi. Ama bu sürede hastaneden beni eşim getirdi. O sürede herhalde eşim de kapmış olabilir. Tekrar ona geçti. O süreyi de atlattık. 22. günü tekrar benim evde sırtımda ağrı başladı. Müthiş derecede bir ağrı ve yanma. Göğüste daralma, nefeste sorun yaşamaya başladım. Yani tek yastıkla yatamıyorsun. 2 yastık, 3 yastık üst üste koymak zorunda kaldım. Tekrar gittik kontrole. Bu sefer şaşırdılar tabii, hastanedekiler de şaşırdı.
AFAD bugün saat 12.37'de merkez üssü Malatya'nın Pütürge ilçesi olan 5.2 büyüklüğünde deprem meydana geldiğini açıkladı.
Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı saat 12.37'de merkez üssü Malatya'nın Pütürge ilçesi olan 5,2 büyüklüğünde deprem meydana geldiğini açıkladı. Deprem Diyarbakır, Batman, Elazığ, Siirt, Kahramanmaraş, Adıyaman, Şanlıurfa ve Gaziantep gibi çevre illerde de hissedildi. Depremin hissedilmesiyle birlikte çok sayıda Malatyalı ev ve iş yerlerinden sokaklara çıktı. AFAD'ın internet sitesinde yer alan bilgiye göre depremin 7,02 kilometre derinlikte meydana geldiği belirlendi. Deprem sonucunda herhangi bir can kaybı bilgisine henüz ulaşılamadı. Malatya Valisi Aydın Barış, muhabirlere Pütürge merkezde yaşanan depremin kent genelinde hissedildiğini söyledi. Geçmiş olsun dileklerini ileten Barış, jandarma ve AFAD ekipleri mahallelerle iletişim kuruyor. Şu ana kadar yansıyan olumsuzluk yok, çalışmalarımız sürüyor dedi.
Türkiye'nin en büyük krater gölü olan Nemrut Krater Gölü, turist ve vatandaşların yoğun ilgisiyle karşı karşıya kaldı.
Doğası ve muazzam manzarası ile dikkat çeken dünyanın ikinci, Türkiye'nin en büyük krater gölü olan Nemrut Krater Gölü, turist ve vatandaşların yoğun ilgisiyle karşı karşıya kaldı. Doğal güzelliklerin yanı sıra sıcak ve soğuk gölleri, buz mağarası, buhar bacası, kuş türleri ve biyoçeşitliliği ile ilgi çeken Nemrut'a gelen doğa severler, uzun süre sonra şehrin kalabalığından uzakta, göl manzarasına karşı kamp kurmanın, gölün serin sularında yüzmenin ve temiz havanın tadını çıkarıyor. Nemrut Krater Gölü'nü ziyaret eden vatandaşlar şu açıklamalarda bulundular.
Abi hoş geldiniz. Ben Mersin'de oturuyorum. Buraya geldim. İlk defa ben buraya geldim. Bugün bayramın dördüncü günüdür. Oraya bir gidelim görelim nasıldı orası. Gerçekten burası çok güzel bir yerdir. Burayı da geldik gördük. İyi ki gelmişiz. Yani bayağı da güzeldir. Arkadaşlar beraber geldik buraya.
Tavsiye ediyor musun?
Tavsiye ediyorum. Herkes gelsin görsün. Nasıl bir yerdir. Yani gerçekten benden daha önce bir duymuştum. Çok merak ettim. Çok merak ettim. Geldim gördüm. Gerçekten çok güzel bir yerdir. İyi ki gelmişim. Herkes gelsin görsün. Yani memnun kaldım.
Murat Özel. Aslen Tatvanlıyım ama İzmir'den geliyoruz. Bugün bayramın dördüncü günü. Gerçekten muhteşem bir yer ve herkesin gelip görmesi gerektiğini düşünüyorum. Biz de fırsat buldukça gelmeye devam edeceğiz. Herkes gelsin, görsün.
Merhaba, İzmir'den geliyoruz aile olarak. İlk kez geliyorum Nemrut Dağı'na ve çok beğendik. Gelmeyen herkese de buraya gelmelerini tavsiye ediyoruz şiddetle. Çok çok beğendik. Doğa harikası bir yer.
Ben Cemal Saraç. Bayramın dördüncü günü arkadaşlarla buraya geldik. İlk defa geldim buraya. Gayet güzel bir yer. Herkese de tavsiye ederim. Hayırlı bayramlar dilerim.
Biz Adana'da oturuyoruz şu anda. Yani burada oturuyoruz. Geldik Bitlis'e geldik. Bitlis'ten Hizan'a gittik. Hizan'da bizim köyümüz var. Oraya bir tatil yaptık ondan sonra. Geldik buraya. Hiç buraya gelmemişim daha önce. Buraya çıktık geldik. Gerçekten burası çok güzel bir yer. Beğendik. Süper bir yer. Herkese tavsiye ederim buraya. Bundan sonra inşallah her zaman buraya geliriz Allah'ın izniyle.
Üniversitelerin ve programlarının dijital ortamda tanıtılmasına yönelik YÖK tarafından düzenlenen Üniversiteni Keşfet YÖK Sanal Fuarı 2020 başladı.
Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı tarafından düzenlenen
Tercih yapacak adaylar için üniversitelerin ve programlarının dijital ortamda tanıtılmasına yönelik Yükseköğretim Kurulu tarafından düzenlenen Üniversiteni Keşfet YÖK Sanal Fuarı 2020 başladı. YÖK'ten yapılan açıklamaya göre 7 Ağustos'a kadar sürecek sanal fuarla salgın dolayısıyla oluşabilecek riskleri de dikkate alarak öğrencilere tercih edeceği programın üniversitelerce dijital ortamda yakından tanıtılması hedefleniyor. Sanal fuarda yükseköğretim kurumları canlı tanıtım etkinlikleri yapıp öğrenci adaylarıyla sesli ve görüntülü görüşme gerçekleştirecek. Sanal fuara katılan üniversiteler ayrıca öğrencilerin merak ettikleri hususlarda canlı sohbet yoluyla da bilgilendirme imkanı bulacak. YÖK Başkanı Profesör Doktor Yekta Saraç, Üniversiteleri Keşfet Sanal Fuarı 2020'nin açılışı dolayısıyla öğrencilere yönelik selamlama konuşması yaptı.
Sevgili öğrenciler, fuarımıza hoş geldiniz. Öncelikle Yükseköğretim Kurumları sınavında göstermiş olduğunuz başarıdan dolayı sizi tebrik ediyorum. Bugünlerde program ve üniversite tercihi bağlamında geleceğiniz açısından önemli bir karar verme sürecindesiniz. İçinde bulunduğunuz şartları da dikkate alarak bu süreci sizin için kolaylaştırmak maksadıyla Üniversiteni Keşfet YÖK Sanal Fuarı 2020 adıyla bir fuar düzenleyerek üniversitelerimizi dijital platformda size tanıtmak istedik. Bu fuarın tercih sürecinizi kolaylaştıracağına, daha doğru bir program ve üniversite tercihi yapabilmenize katkı sağlayacağına inanıyorum. Okumak istediğiniz üniversite ile ilgili merak ettiğiniz hususları canlı sohbet ortamında üniversitelerimizin yetkili temsilcilerinden öğrenebileceksiniz. Ayrıca YÖK Atlas uygulamamızın da tercih sürecinde size yardımcı olmak amacıyla hazırlanmış olduğunu hatırlatmak isterim. Sevgili gençler, bugün Türk Yükseköğretim Sistemi 207 Yükseköğretim Kurumu, 8 milyon öğrencisi, 176 bin öğretim elemanıyla Avrupa Yükseköğretim alanının önde gelen ülkelerinden birisidir. Biz öğrenci dostu yeni YÖK olarak sizin daha nitelikli, daha kaliteli bir eğitim almanız için her türlü tedbiri almaya çalışıyoruz. Sizler geleceğimizsiniz, geleceğimizin teminatısınız. Ülkemizin kalkınma hamlesini daha ileriye götürecek olan da sizlersiniz. Sizlerin iyi bir eğitimle geleceğe hazırlanmanızı önemsiyoruz.
Sevgili gençler, hayatınızın önemli karar anlarından biri olan bu süreçte size tavsiyemiz, istediğiniz ve sevdiğiniz programları tercih etmenizdir. Herhangi bir alanda başarılı olabilmek için o alanın ilgi duyduğunuz bir alan olması son derece önemlidir. İlgi duymadığınız bir alanda üstün başarı gösterme ihtimaliniz ise düşüktür. Sevmediğiniz, ilgi duymadığınız programları tercih etmemenizi, sadece üniversite okumuş olmak için tercih yapmamanızı tavsiye ederim. Sevgili gençler, öğrenci dostu yeni YÖK olarak ülkemiz açısından stratejik öneme sahip alanlardaki bazı programlara ilk 15 tercihinde yer verip ilk 3 sırada yerleşen öğrencilerimizi öğrenimleri boyunca YÖK bursu ile destekliyoruz. Bu programlar ülke genelindeki ziraat, orman, su ürünleri, yer bilimleri, veterinerlik, astronomi, astrofizik ve temel bilimler, fizik, kimya, biyoloji ve matematiktir. Fizik, kimya, biyoloji ve matematik lisans programlarına ilk 3 sırada yerleşen öğrencilerimiz diledikleri takdirde YÖK tarafından İstanbul Üniversitesi bünyesinde kurgulanmış olan özel olarak oluşturulan temel bilimler üstün başarı sınıflarında da öğrenim görebileceklerdir. Yine YÖK olarak yapılan işbirliği protokolleri uyarınca tekstil, deri, maden, jeoloji, maden ve cevher hazırlama gibi mühendislik lisans programlarını tercih eden ve başarısız ve başarı sırası yüksek olan öğrenciler asgari ücrete varan çeşitli miktarlarda farklı meslek kuruluşlarınca burslandırılmaktadır. Tercihte bulunmadan önce bu programları gözden geçirmenizi tavsiye ederiz. Her bir programın eğer siz kendinizi ona verir ve azimle çalışırsanız size başarılı bir hayatın kapılarını açacağını unutmayınız. Bu fuarın sizi hayalini kurduğunuz üniversite ile buluşturmasını diliyorum. Yapacağınız tercihin size, ailenize ve ülkemize hayırlar getirmesini dilerim. Başarılarınız daim, yolunuz açık olsun.
Bu haberle bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte Bitlis TV ekranlarında görüşmek üzere. İyi akşamlar.